Bugün yine Baurçu'dayız. Baurçu'nun kıyından, köşesinden girdik. Dilimiz tercüme ettiği kadar anlatalım. Köyünü özleyen arkadaşlar varsa Baurçu'da, Baurçu'nun merkezine doğru gidiyoruz. Burası köy ama köyde ofis, petrol ofisi falan her şey var. Kültür merkezi, sanat galerisi gibi birçok şeyi gördük, yer gördük. Gayet güzel. Ee, hava sıcak. Sokaklar biraz sakin. Saat altıya geliyor. Bizim de ufak bir işimiz vardı. Devam ediyoruz. Burada keskin bir viraj var. Her an araba çıkabiliyor. Burayı genişten almakta fayda var. Hemen dönüyoruz. Bu yol Baurçu'nun merkezine gidiyor. Merkezi ufak. Buradan çadıra gidiyor. Küçük bir merkezi var ama gayet de tatlı bir merkezi var. Birkaç yerden giriş var merkeze. Hemen buradan girelim. Hemen sinyalimizi verdik. Buradan giriyoruz. Girişte böyle vatandaşlar var burada. Muhtemelen köylüleri buranın yerlileri. Düğün bir şey olabilir belki, biraz kalabalık normalden fazla. Bu şekilde ilerliyoruz. Güzel bir giriş yolu var. Gayet ağaçlı, ormanlık. Sol tarafta e, kültür merkezi sanırım. Bu kimin heykeli? Lenin, Lenin mi yazıyor?
Evet.
Evet, Lenin'in heykeliymiş. Sanat merkezi gibi bir şey. Bir yer var. Yanında ufak bir çocuk parkı var. Burada köprü gibi. Evet, ufak bir köprü var. Sanırım dere bir şey geçiyor altta. Burası da merkezi. Şirin bir merkezi var. Güzel. Marketler falan var. Şurada bir köprü daha var. Oraya bakalım, orası neymiş. Sanırım okul yolu. Yaya geçidi falan var. Okul bahçesi gibi bir yer. Güzel yeşillik bir alan var. Kuyu var. Pınar diyorlar burada. Sağ tarafta kullanılmayan bir alan var. Güzel anıtlı bir yer var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz ee, bir şeyler yazmışlar. Bir bakalım yine hemen. Şöyle bakalım. Evet, güzel bir alanı var.
Çok güzel yeşillik. Burada bir pınar var. Bu Gagauzya bayrağı. Moldova bayrağı var. Şu diğer bayrak ne acaba? Okulun, buranın bayrağı sanırım. Bu kimmiş? Hemen bakalım. Buranın askeri sanırım. Bir heykel var burada.
Afganistan.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz savaşanları temsil ediyor herhalde. Savaş olmuş sanırım bir yerde. Moldova'da galiba. Veya Sovyetler'de mi ne? O tarihteki e, görseli yapmışlar buraya. Burası çok güzel bir okul bahçesi. Okul herhalde burası değil mi? Okul mu? Okul mu?
Evet.
Aynen, burası okul mu? Güzel. Çok güzel temiz havası var. Tertemiz. Güzel çiçekler yapmışlar. Oo. Bunlar da hepsi çiçek. Yeşil, çok güzel. Hemen gidelim. Burada kesebilirsin. Durdu. Aa, bu e, az önce baktığımız bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılları tarihinde buradan e, Afganistan'a savaşa e, desteğe gitmiş buradaki askerler. Gagavuzlar, Moldovanlar. Onları temsilen yapılmış bir anıt. Yani savaşa değil desteğe gidilmiş. Bu da ayrı bir ayrıntı. Güzel. Yani e, yardımsever bir halk olduğu oradan belli zaten. Burada çok iyi anlaşıyoruz arkadaşlarla. E, şeyimiz, yani çok iyi anlaşıyoruz derken kişilik olarak anlaşıyoruz. Diyalog olarak biraz zorlanıyoruz ama sıkıntı yok, anlaşabiliyoruz. Burası da buranın merkezi. Şurası sağ tarafta kilise sanırım. Buranın ibadet yeri.
Evet.
Kilisesi var. Aynen. Burada kiliseler gayet bakımlı, güzel. Burası da köy içine, e, Baurçu'nun içine doğru gidiyor. Nereye kadar güzel bir yol var bilmiyoruz tabii.
Evet.
Devam ediyoruz. Bu taraflar güzelmiş. Biraz daha havadar, hava yüksek. Burada köyler böyle arkadaşlar. Yani bizim Türkiye'deki e, köylerden çok farklı. Daha kalabalık. Biraz da e, bizim kasabalara yakın yerleşim şekli.
Şuradan dönelim. Bu yol nereye gidiyor acaba? Bir de şu yola bakayım.
Çıkabilirsin buradan.
Ha, buradan evet ana yola çıkıyor sanırım. Şu karşı tarafta e, komple Baurçu diye geçiyor. Yani burada nüfusunu bilmiyorum. Bakmadım da bakmam lazım. Komple birbirine entegre bir köy. Bir bayağı büyük bir köy. Benim kasabam kadar, benim ilçem kadar, hatta benim memleketimde belki de ilçemden bile büyük.
Evet.
Hmm, burada aynen yollar birbirine çıkıyor. Havalar sıcak burada bu aralar. Ekinler falan artık şeye başlamış, kesmeye başlamışlar. Mısırlar falan kurumuş. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek. Yollar da gayet güzel ama tertemiz. Ya bir de vatandaşın sadece e, birbirinden ziyade doğaya da saygısı, sevgisi var. Bak kimse kirletmemiş her tarafı. Temiz tutuyorlar abi. Yani bizim şeyimiz gibi değil, memleketimiz gibi değil.
Tamamen aynı.
Adam piknik yapmaya, yeme içmeye gidiyor.
Tamamen aynı yere çıktık.
Yediği içtiği yeri pisletip öyle dönüyor. Kendi işkembesini dolduruyor ama etrafını kirletiyor. Biz de maalesef bu kültüre şey yapamadık. Bu saygıyı, top, doğa saygısını edinemedik. Adamlar tertemiz. Bu yol da Kongaz yolu. Buradan Kongaz, Comrat, e, Türkiye'ye kadar dünyanın her yerine giden sınırlara, mınırlara gidiyor. Hemen bakıyoruz. Evet, burada çıkışına geldik. Kongaz tarafının çıkışına. Burada mezarlık vardı sanırım.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı,
Evet, burası da Baurçu'nun çıkışı. Kongaz tarafında. Sol tarafta mezarlığı var. Ölmüşlere rahmet.